Evet, bugün sizlere üçgende yükseklik ve alan ilişkisini gösterip ardından da paralel kenarın alanını da anlatmak istiyorum. Şimdi e, hatırlarsanız derste yaptığımız bir etkinlik vardı. Neydi o etkinlik? Bir e, dikdörtgen ve kare oluşturmuştunuz ayrı ayrı. Sonra bunların alanını hesaplamıştık. Birim karelerden sayıp. Daha sonra da e, bu dörtgenleri köşegenlerinden birisinden iki eşit parçaya bölmüştük. Yani aslında üçgenin alan formülünü ispatını yapmıştınız. Peki üçgenin alanı nasıl hesaplanır hocam? Benim yüksekliğe ve tabana ihtiyacım var. Ee, hemen şuradan kalemimizi bir alalım. Burası taban. Bu tabana ait yükseklik neresi? Burası. Yani yükseklik dediğimiz yer odaklandığımız doğru parçasının ya da kenarın tepeye olan en kısa mesafesi, dik mesafesini ölçen yere biz yükseklik diyoruz. Örneğin buradaki dik e, kenarlardan birisi taban ve bunun yüksekliği de neresi? Diğer dik kenar. Bakın geniş açılı bir üçgen. Burası benim odaklandığım kenar. Bunun yüksekliği yani zirveye olan net mesafesi öğretmenim neresi? İşte burası. Bu benim için çok önemli. Peki alan hesabını nasıl yapıyoruz? Alan dediğimiz şey taban ve e, hatta bunu şöyle yapalım. Bir geometrik şekil ile gösterelim ve hatta bu şeklimizin de içi dolu olsun. Alanı göstereceğim için şöyle bir dikdörtgen elde ettiğimizi düşünelim. Biz bu dikdörtgeni şuradan bir e, çizgimizi alalım. Gördüğünüz gibi bunun alanı mevcut. Yani nerede bu alan? İç kısmında. Köşegenlerinden bir tanesini çiziyorum. Bakın burası bir köşegen. Ve ben bu arkadaşı köşegenlerinden kesersem aslında elimde iki tane eşit üçgen elde etmiş olurum. E, dikdörtgende alan kısa kenar ve uzun kenarı çarptığımda, yani aslında taban ve yüksekliği çarptığımda elde ettiğimiz şekildeydi. Ama ben bir tane üçgenin alanını bulmak istiyorsam e, taban ve yüksekliği çarpıp kaça bölmem lazım? ikiye. Çünkü neden? Dörtgenin nesine eşit? Yarısına eşit. O halde bizim üçgen alan formülümüz taban çarpı Tabana ait yükseklik diyeceğiz. Ve her zaman için bunun yarısını alacağım üçgenin alan hesabını yaparken. E şimdi gelin bir ilk olarak e, A B C üçgeninin alanını hesaplayalım. Şimdi üçgen hesabı yaparken taban çarpı tabana ait yükseklik bölü iki formülümüz vardı. on dört ile altıyı çarparsak seksen dört santimetre kare. Bunun yarısı da kaç santimetre karedir? kırk iki santimetre kare alanı bulmuş oluruz. Peki burada ikinci seçenekteki alana baktığımızda e, alan diyelim. Hatta bu arkadaşı şu yan tarafa yazalım. E, rengimizi de değiştirelim. Bunu da maviyle gösterelim. E, alan K L M üçgeninin alanı. Tabanı şu an bildiğimiz kim var? sekiz santimetre. Yüksekliği ne kadarmış? dokuz santimetreymiş. Ee, bir de formülümüzde bölü ikisi vardı. sekiz kere dokuz yetmiş iki santimetre kare. Yarısı kaç oldu? otuz altı santimetre kare bizim K L M üçgenimizin alanı olarak bulmuş oluruz. Evet, devam edelim. Şimdi buradaki üçgenlerin sırasıyla alanlarını bulalım. İlk önce A'nın alanını yazalım. Bakın gördüğünüz gibi burada bize verilen taban on santimetre. Tabana ait yüksekliği kaç? dokuz santimetre. Çarpıyoruz ve yarısını alıyoruz. doksan santimetre karenin yarısı kırk beş santimetre karedir. İkinciye geldik, B'ye. Taban uzunluğunu benim kendimin toplayarak bulması lazım. beş ile dördü toplarsam tabanımız dokuz santimetre. Yüksekliğimiz kaç? sekiz santimetre. Çarpıp ikiye böleceğim. dokuz kere sekiz yetmiş iki santimetre kare yaptı. Bunun yarısı da kaçtır? otuz altı santimetre karedir. Öğretmenim üçüncüye geldik. Tabanımız kaç? Bildiğimiz taban on dört. E, ama on sekiz de var hocam. Ben buna ait yüksekliği bilmediğim için dolayısıyla ne yapamıyorum? Onu e, işleme alamıyorum. Yüksekliğini bildiğim e, tabanı işleme almak durumundayım. Yüksekliği kaç? altı. Şimdi on dört santimetre ile altı santimetreyi çarpıp yarısını alacağım. Artık sadeleştirme yapabilmeliyiz.
Yukarıda çift sayı var ve ikiye bölünecek sonuç. Başlangıçta da bölebilirim. altıyı ikiye böldüm. üç. Yani ben on dört santimetre ile üç santimetreyi çarptığımda da sonucun aynısını bulmuş olacağız. Ve sonuncu olarak buraya geldim. Üçgenin üç kenarında ne yapabiliyorum? Bakın görebiliyorum. Yani burası da var, burası da var, burası da var. Fakat ben, e, nereyi ele almalıyım? Yüksekliğini bildiğim kenarları, yani on iki ve on beşi dik kenarlarla işlem yapmam gerekiyor bu durumda. O halde hocam, e, on iki santimetre çarpı on beş santimetre bölü iki diyeceğiz. İster önce çarpıp sonra yarısını alın, isterseniz benim gibi başlangıçta yarısını alabilirsiniz. on ikinin yarısı altı, sadeleştirdim. altı kere on beş, doksan santimetre kare bizim burada verilen üçgenimizin alanı olmuş oldu. Evet, bir sonraki soruya geçebiliriz. Eğer ki bana, e, alanı verip taban ya da yükseklik kenar yükseklikten birisini isterse bu defa ters işlem yapmam lazım. Bakın bu üçgende neyi görüyorum ben? Yüksekliği var. Alanı biliyoruz. Fakat bize ait, yani yüksekliğe ait tabanı ben burada ne yapmıyorum? Bilemiyorum. O zaman öğretmenim formülümüzü hatırlayalım. Kenar çarpı bu kenara x diyelim. Kenar ile ben yüksekliğini çarpıp yarısını aldığımda cevabı kaç olmuş? altmış santimetre kare mi olmuş? O halde ters işlem yapmam lazım. on ile, e, kenarı çarptığımızda altmış kere yirmi kaç yapar? yüz yirmi. Yani yükseklikle kenarı çarptığımda yüz yirmi yap-, yapabilmesi için aradığımız cevabın kaç olması gerekli? on iki santimetre olması gerekiyor. Yani tersten bu defa gittik. Hemen bir sonrakine geçtim. Bakın yine bana bir dik üçgen vermiş. Yani yüksekliği sekiz. Fakat diğer kenarımızı bilmiyoruz. Soru işareti. Ve ben neyi biliyorum? Alanı biliyorum. O halde formülü tersten işleme almalıyız. sekiz ile kenarı çarpıp yarısını aldığımda yetmiş iki yapacakmış. Öğretmenim, madem öyle tersten düşünelim. sekiz kere x yetmiş iki çarpı iki, yani bunun cevabı yüz kırk dörttür. O halde kenar ve, e, yükseklik ve kenarı çarptığım, tabanı çarptığımızda taban kenarını yüz kırk dört olması lazım. Yani şekli neye dönüştürdünüz? Bütünleştirdiniz.
Ee, aradığım cevabı bulmak için yüz kırk dördü sekize bölmeliyim. Hemen bölelim. Aradığımız cevap kaç santimetre oldu? Gördüğünüz gibi on sekiz santimetre oldu. Demek ki burası kaç santimetreymiş? on sekiz. Peki öğretmenim şöyle yapsak da olur muydu? Şimdi biz formülde yükseklik ve kenarı çarpıp ikiye bölüyoruz ve sonucu elde ediyoruz ya. Ee, ben burada sadeleştirme yapsam, yani dört çarpı kenar sonucu yetmiş iki santimetre kare yapması gerekiyor. O halde yetmiş ikiyi dörde bölerim ve cevabım yine kaç buluruz? on sekiz santimetre bulmuş oluruz. Yani sadeleştirmeyi başlangıçta da yapabilirsiniz. Devam edelim bir sonraki soru. Bakın bana burada ne vermiş? Yine ben, e, alan A B C'nin alanını biliyorum. Yüksekliği biliyorum. Kenarın da bir kısmını biliyorum. Fakat bana bu kenarın tamamı lazım. Tamamını bulursak H C uzunluğunun, e, ölçüsünü rahatlıkla bulabiliriz. O zaman başlayalım. A C kenarı ile biz on santimetre yüksekliği çarpıp yarısını aldığımızda kaç bulacağız? kırk beş santimetre kare. Sadeleştirelim bu arkadaşı. Tık tık sadeleştirdim. Yani A C kenarıyla beşi çarptığımda cevap ne olmalı? kırk beş santimetre kare. O zaman A C uzunluğu kaç santimetredir? dokuz santimetredir. kırk beşi beşe böldük. Şimdi burası dokuz santimetre ise A H uzunluğu dört. Mecburen geriye kalan burası da kaç santimetre olmalı? H C uzunluğu da beş santimetre kare olaraktan, e, yer almalıdır. Aradığımız cevap beş santimetre. Evet, devam edelim. Bir sonraki sorumuz gelsin. Şimdi bizden, e, hangi üçgenin alanını vermiş? Hemen bir ona bakmak istiyorum. A'dan B'ye, B'den C'ye, yani alan, e, A B C üçgeninin alanı mı bize vermiş? O zaman benim, e, şimdi yüksekliği biliyoruz altı. Hangi kenara ihtiyacım var? Bakın yüksekliğe ait kenara, yani B C uzunluğuna ihtiyacım var. Diğer kenarların bu durumda bir önemi yok, yani bana verilmesinin. E, doğru kenarları kullanabilmeliyim. B C uzunluğu ile ben buna ait yüksekliği çarpıp yarısını aldığımda kaç çıkması gerekli? altmış santimetre kare çıkmalı. Öğretmenim, Sadeleştirerekten gidelim. Ee, altıyı ikiye böldüm üç. Cevabın kaç olması lazım? altmış. O halde üç ile biz kimi çarparsak altmış olur. Hemen altmışı üçe böldüm. Aradığım cevap kaç oldu? yirmi santimetre olmuş oldu. Tersten düşünerek yapsaydık peki olabilir miydi? Hocam sadeleştirmeyi başta değil sonra yapsaydık tabii ki olurdu. Nasıl yapardık? Ee, yine B C çarpı altı santimetre bölü iki diyecektik. Alanı kaçmış? altmış santimetre kare. Yani ben burada ters düşünüyorum. altı ile B C uzunluğunu çarptığımda yüz yirmi santimetre kare yapmalı. Her tarafı altıya bölersek burada altı olduğu için cevabımız yine kaç oldu? yirmi santimetre olmuş olur. Evet, güzel bir soru. Bana bir üçgen vermiş. Şimdi bu üçgenin, e, gördüğünüz gibi nesi var? Hangi bilgisi var elimizde? Çevresini ba-, e, biliyoruz. Çevresi yani üç kenarını topladığımızda otuz altı santimetreymiş. O zaman öncelikle bana verilen kenarlarını bir toplayalım. Kaç santimetre yaptı? yirmi yedi santimetrelik çevre kısmında biliyorum. Ama çevre otuz altı olduğu için diğer kenarı buradan bulmam lazım. O halde diğer kenarımız yani A B kenarı kaç oldu? Burası kime eşit? A B kenarının uzunluğuna eşit. dokuz santimetre. Bizden alanı istemiş yani. O halde öğretmenim dik kenarları çarpmam lazım. Alan A B C diyelim eşittir. Hemen buradan hesaplayalım. Dik kenarları çarpıp yarısını alacağız. Formülde yarısı olduğu için. Ee, ister çarpıp yarısını alalım. Cevabımız elli dört santimetre kare olacak. İstersek şu aşamada sadeleştirme yaparız. on ikinin yarısı altıdır. dokuz kere altı yine kaç olacaktır? elli dört santimetre kareyi elde edeceğizdir. Evet, devam ediyorum. Burada bizim kendimizin hesaplaması gerekli. Öncelikle benim bu üçgene ait şuradaki taban uzunluğunu bir hesaplayalım. bir, iki, üç birim kare. üç birim. Her birimi santim, bir santimetre olarak almamızı istemiş. O zaman burası üç santimetre. Şimdi bu kenara ait benim yüksekliği bulmam lazım. Yani buradaki tepe noktasına en uzak mesafe neresi? İşte bakın, e, buradaki yükseklik kaç birim oldu? Kaç santimetre oldu? üç santimetre. O halde üç santimetre çarpı üç santimetre bölü iki diyeceğim formülümüzde olduğu için. üç kere üç dokuz santimetre kare bölü ikidir. Ondalıklı hesaplarsak bu da nedir? dört buçuk santimetre kare yapar.
Evet, devam edelim. Şimdi bir sonraki soruya geldim. Bu soru çok güzel bir soru. Çünkü burada sizin kodlamada e, dikkat etmeniz lazım. Bakın burada kodlamayı bana vermiş. Her bir uzunluk kaç santimetre? iki santimetre. Şimdi buna dikkat ederek üçgenin kenarlarını bulmalıyım. Öncelikle ben bu tabanı, e, burasını hesaplayacağız. Şimdi üçgene yandan bakıyorum. üç tane birim kare var. Her uzunluk iki santim olduğu için burası kaç santimetre oldu? altı. Buranın yüksekliği ise bakın en zirveye kadar şuradaki net mesafedir. Gördünüz mü? Yani ben buna dıştan da bakabilirim. bir, iki, üç, dört birim karenin e, birer kenarı var. Bu da kaç santimetre yapar? dört kere ikiden sekiz santimetre. O zaman alan diyoruz. Eşittir. altı santimetre ile sekiz santimetreyi çarpıp yarısını alacağız. altı kere sekiz kırk sekiz santimetre kare. Yarısı ise yirmi dört santimetre karedir. Evet, teşekkür ediyorum. Üçgende alan ile ilgili konu anlatımımız ve soru çözümümüz bu kadardı. Başarılar dilerim.